Evet arkadaşlar, işte o büyük gün geldi. Bugün ne okuyalım da İttihat ve Terakki'den bahsedeceğiz. İttihat ve Terakki üzerine ileride bir historik de yapacağız ama İttihat ve Terakki üzerine ne okuyalım, hangi kitapları okuyalım, kendimizi geliştirmek istersek hangi eserlere başvuralım, bu eserlerin artısını, eksisine, hangi okuyucu tiplerine hitap ediyor birazdan size bunlardan bahsedeceğim. Ee, önce genel kitaplardan bahsedeceğim. Bazı genel kitaplar var. Bu sırayla okursanız önce bir araziyi bilmek her zaman iyidir. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey var. Çok detay okuyor. Mesela adam felsefe kitabı okuyacak. Gidiyor ilk kaynaktan bahsediyor. Ama felsefe ne onu bile bilmiyor ya da akımlar ne onu bile bilmiyor. Bu yüzden sırasıyla bazı genel kitaplardan bahsedeceğim. Bunlardan biri Feroz Ahmet'in İttihat ve Terakki kitabı bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on dört. Bu kitap pek olay anlatmıyor. Ama genel güç değişimleri iktidarda, İttihat Terakki'nin içinde, partinin içinde, enternasyonel alanda Birinci Dünya Savaşı'na giderken bunları çok güzel anlatan. Yani Feroz Ahmet'in bütün kitapları Türkiye'de yapılan, bu hala inkılap tarihinde pek rağbet gören bir şey değil. Yorum yapıyor, bir sosyal bilimci gibi. Böyle çok olay detay falan anlatmıyor. Özellikle böyle çok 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 detay aramayan, genel bir fikri olmayanın başlayacağı bir kitap olarak Feroz Ahmet'in bu kitabını ve gene Türkiye'nin yirminci yüzyılında ilgili yazdığı diğer kitapları tavsiye ederim. İkincisi gene bu ayarda bir kitap Sina Akşin. Bence yirminci yüzyılın Kurtuluş Savaşı'nın en iyi tarihçisi. Bu dönemlerin Cumhuriyet, erken Cumhuriyet tarihinin en iyi tarihçilerinden biri Sina Akşin. Orijinal fikir üretebilen biri. Kendi jenerasyonunda bence o kadar tarih bölümleri içinde yok. Çok iyi bir tarihçi. Onun Jön Türkler ve İttihat ve Terakki bir başka kitabı daha var. Ona ben bakmadım. yüz soruda İttihat Terakki ama bu kitapta çok güzel. Hem bunda detay da var hem de süreci anlatıyor.
otuz bir Mart ayaklanması ile ilgili de bir kitabı var.
Evet, evet, evet.
Ama yani İttihat Terakki değil de tabii ki İttihat Terakki konulu ama otuz bir Mart'ı merkeze alan bir kitabı var.
Onu unuttum ya ben, tamam. Neyse onu da arkaya koyarız artık, kusura bakmayın. En sonda daha hakikaten detaylı ana kaynak herkesin yani. Eğer iki kitaptan fazla okuyacaksınız okumanız gereken kitap aha bu. Tarık Zafer Tunaya'nın Sina Akşin'in hocası. Türkiye Siyasal Partiler Cilt üç. Diğer ilk iki ciltte diğer siyasi partilerden bahsediyor ama aslında bizim kale alacağımız siyasi parti İttihat Terakki olduğu için ona koca bir cilt ayrılmış.
Ama bu kitabın ilk iki cildini okuyunca Osmanlı'da da bir sürü partinin kurulduğunu görüyoruz.
Var ama işte o şey gibi yok ama yani mesela İttihat Terakki'nin de genel merkezine baktığında bir konakta toplanıyorlar.
Küçük partilerde olsa var.
Yani bugünkü gibi böyle saraylar, şeyler, işte bilmem ne kampları, işte ne bileyim bazı partilerin yaptığı gibi Haliç'te toplantılar falan, sözün meclisten dışarı yani. Öyle imkanlar yok. Daha çok cemiyet gibi hemen partiye dönüşüyor, kapatılıyor falan filan. O kadar çok parti var ki yani mesela iki kitabın başlığını sor bana. Yakın zamanda okudum halde hani içindeki partileri söyleyemem. Hepsinin isimleri de benzediği için.
Onu canlı bir siyasal yaşam var anlamında söylüyorum. Çünkü Osmanlı sonuna doğru gerçekten çok gazete çıkıyor, çok parti kuruluyor.
Tabii. Şimdi Türkiye'de genelde iktidarlar arasında bir boşluk oluştuğu zaman o zaman ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü olur. O sıra partiler kurarsın, konuşursun. beş sene sonra başını belaya sokmak için. Çünkü o özgürlük değildir, kaostur. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on bir on iki arası, bin dokuz yüz elli elli dört arası, işte iki bin iki iki bin yedi iki bin beş iki bin altı arası belki. doksanlar seksen dokuz doksan iki doksan üç hatta belki daha uzun.
O sırada yerleşmiş bir iktidar olmadığı için parti kurarsın, eylem yaparsın. Sonra biri gelince onu sana geriden çıkarır. Onu da tam böyle batıdaki gibi çıkarmaz. Çünkü onu tam uygularsa memlekette adam kalmayacağı için en azılları toplar. O yüzden de sen geriye doğru baktığında ileride herkesin aleyhinde kullanabilecek bir siyasi aktivite bulursun. Çünkü o kaos ortamında bir sürü şey yapılmıştır. O an meşrudur. Ama beş sene sonra, on sene sonra bir iktidara geldiğinde o nizam ahenk içinde. Bu İttihat Terakki ile de böyle oldu. bin dokuz yüz on üç yılına geldiğimizde artık ondan sonra zaten Dünya Savaşı'yla birlikte o canlı şey yok oldu. Ama ilk baştan beri İttihatçılarda bin dokuz yüz sekizden birinci Meşrutiyet'le beraber hep bir böyle birbirini vurma, çok sert bir hava vardı ama basında falan da çok seslilik vardı. Gene bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yıllar arasında da öyle çok seslidir. İzmir mahkemelerinden sonra artık tek bir sistem gelmiş. Yani Türkiye gücün oturmadığı zamanlarda çok seslidir. Batı'dakinden çok seslidir. Çünkü onun bir ara olduğunu herkes bilir. Öyle zamanlarda temkinli olmak lazım. Konuşun ama ilk siz olmayın. Çünkü beş sene sonra o ilkler sürgüne falan gidecek yani.
dokuz yüz sekiz kutlamaları da çok uzayınca sonrasında hemen bir anda kestirecek bir karar çıkıyor ve herkes evine dönsün.
Tabii. Tabii. Aynen. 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 Herkes evine dönüyor. Evet, bir başka kitap. Bu da çok önemli. Bu Ahmet Bedevi Kuran, Türk İnkılap Hareketi ile ilgili birçok kitabı var. Eski bir Osmanlıca kitap, kitapları bulması zor. Yeni baskısı da vardır ama bende eski baskısı var. Bunun Harbiye Mektebi anıları da çok güzel. Bu ittihatçı değil. Hatta ittihatçılara karşı. Fakat yani objektif olmaya çalışıyor olabildiğince. Çok şey bir eser. İşte çok fazla detaylı şey var. Okuması biraz zor olabilir. Eski dile yakın. Yani Osmanlıca değil ama Osmanlıca kelimeleri çok kullanıyor. Ama değerli bir eser. Şimdi göstereceğim eser İttihat ve Terakki, Mustafa Ragıp Esatlı. Bu çok detay veriyor. Enver Paşa'yı konuşturuyor, arada konuşuyor. Fakat bu bilgileri nereden aldığı belli değil. Yani biraz roman gibi olabilir. Ama okuması zevkli.
Kendi tanıklığı olmuş olabilir mi hocam?
Abi bilmiyoruz yani, kendi tanıklığını geçelim. Böyle tanıklıklar olamaz. Yani Cemal Paşa Harbiye Nazırı'nda Emir eline şunu dedi falan. Bir yerlerden dedikodular mı duymuş gazeteci? Sallıyor mu belli değil. Ama okuması çok zevkli. Yani bilgi almak için okumazsanız da zevkli bir, zevkli bir okuma yani.
Zevk almak için okuyun diyorsun.
Kurt Kanunu gibi okuyabilirsiniz belki.
Her anlattığı da yanlış değildir ama.
Ya genel havası doğru. Detay için güvenmem. Çünkü ya bir de bu kitapları yazarken şuraya bir ön söz yazın mesela. Yazılmış burada da hani bu çok şey bir ön söz değil artık yeni basımlarında. Yani bu adamla ilgili bir araştırma yapılsın. Bu adam kim, işte ne yapıyor, onlara falan bakılır. Hani bunlara ne kadar ulaşılabilir bir tetkik hak ediyor. Doktora master seviyesinde bile olabilir ya doktora master seviyesinde bile olabilir. Çünkü hakikaten çok iyi şeyler yazıyor ama nereden biliyorsun bunları? Çünkü eminim bu soruyu sormayan da bir sürü insan vardır. Şimdi yeni bir kitap Süleyman Tekir'in İttihatçılık Doğuş. Yani çok rahat okunan, çok güzel bir kitap.
Kapakta da önemli İttihatçılar var.
Kapakta da evet kimler var ya?
Mustafa Kemal'i de görüyoruz. Ahmet Rıza var.
Enver var, Talat var, Cemal var, Ahmet Rıza var. Hepsini ben tanımıyorum. Neyse bu işte İttihat Terakki'ye nasıl üye olunabilirdi, arması falan gibi tartışmalardan sonra aslında İttihat önde gelen İttihat Terakkilerin profilini veriyor. Okuması zevkli. Ben çok zevkli okudum ki içindekilerin birçoğunu bildiğimi düşünüyorum. O çok bir sürü şey de öğrendim ama hani genel şeyi bildiğim ama çok güzel yazılmış bir kitap. İnce, her yerde bulabilirsiniz. Bunlar genel eserler. Önce şeyden de bahsedeyim. Yani İttihatçılığın öncesiyle ilgili bazı kitaplarda tavsiye edeceğim. Yani bin dokuz yüz sekize İttihat Terakki'nin ilk versiyonuna da hitap eden, yani Enverlerin, Talatların, Cemallerin İttihat Terakkisi değil de Ahmet Rızaların İttihat Terakkisini de Jön Türklerine bin dokuz yüz sekize açılan yol diyebileceğim şeylerde bazı kitaplar.
Jön Türk dönemine biraz.
Bunlardan biri Ernest Ramsaur'un Jön Türkler kitabı. Kaynakçası bugün zayıf. Çünkü çok eskiden yazılmış. Tabii Pınar Yayınları tarihini koymamış buraya.
Orijinal yayınlarının ama Iowa Devlet Üniversitesi'nde çalışan, burada Robert College'de çalışan hocalardan biri. Türkçe öğrenmiş demek ki. Buna da Dışişleri Bakanlığı'ndan hatıratları vermişler o zaman falan. İlk olduğu için önemli. Bugün artık kesmeyebilir. Ama Amerikalı olduğu için, yazma disiplini de güzel olduğu için hani hoş bir okuma okunabilir bence. Bir başka böyle kitap bence Şerif Mardin, Jön Türklerin Siyasi Fikirleri. Kim bu adamlar, ne düşünüyor? Bu kitap ben okurken çok eziyet çektim. Çünkü bu görüşün hiçbiri orijinal olmamakla beraber ben yani çok sıkılıyorum ama insanlar okuyabilir. Önemli bir kitap.
Ama bilgilendirici olması açısından belki de en önemli kitaplardan biri o.
Tabii tabii bilgilendirici. Ben Evet, en önemli. Yani Şerif Mardin kolay bizim kendi kendimize bakmayacağımız şeyler. Yani bu kitabı okurken zorlanıyorsan gerçekten ana kaynakları hiç okumuyorsun zaten o zaman. Çünkü görüşleri orijinal falan değil. Yani Avrupa tarihi yani çok anti orijinal görüşler. Bu böyle de bir ders almıştım ben doktora da orada da böyle Arapların şeyini düşün işte modernizasyon, Cemalettin Afgani falan. Yani bizim Namık Kemal dediği şeyleri böyle abi öldüm on beş sene. En sonunda çıktım isyan ettim. Araplarda kavga ettim. Dedim bunların hiçbiri orijinal değil. Ya değil çünkü böyle. Ya öteki tarafta abi Marx falan var. Burada ne konuşuyorlar? Hep böyle bir iki alt sürüm geliyor. Bunu Şükrü Anneoğlu kitabında çok güzel anlatıyor o dönemde. Okunan şeyler falan hep şey yani bir A sınıfı çok ilerici bir felsefesi var onun. O da değil B ya da C sınıfı. Ben hiç orijinal bulmadım o görüşleri ama kitap güzel tabii, bunu bilmek lazım. Hani nereden çıkıyor babında. Bir başka kitapta Sosyalist Açıdan Jön Türk Hareketi. Bunun eski adı Sovyet gözüyleydi. Hangisi daha doğru bilmiyorum. Herhalde öyle bir başlık mı atmak zorundaydı? Yani kitap böyle sosyalizm ve Jön Türkler gibi bir ilişki yok. Zaten öyle bir ilişki de bin dokuz yüz sekizden önce yok.
Sosyalistlerin Jön Türklere bakışı anlamında.
O, o bile değil ama bence. Yani kitap normal Jön Türklerin kitabı abi. Şunun gibi ilerliyor. Dolayısıyla yani içinde Marx'tan Engels'ten bahsettiği noktalar var. O açıdan yani o şeyin içinde herhalde bu Sovyetler Birliği'ndeki bir şey yazmadım hani gözüyle gibi.
E, sosyalist bir Rus tarihçi Jön Türkleri nasıl görmüş?
Yani böyle hani ne bileyim sosyalistler şunu yazdı, Talat Paşa şunu yazdı, şu şuna böyle bir ilişkiler falan. Çünkü bunlar bir yerden sonra var ama onlar değil bu yani bin dokuz yüz yirmideki hani Moskova onlar falan yok içinde. O Jön Türklerde zaten İttihatçılar değil de önceki Jön Türkler. İlk İttihat Terakkici İbrahim Temo'nun bu enteresan bir adam.
İlk İttihat Terakkici ne demek hocam?
Abi Tıbbiye'de bir numaralı üye bu.
Bir numara mı?
Bu çok enteresan bir adam. Latin alfabesine benzer bir alfabe öneriyor. İşte efendime söyleyeyim. Sonradan Romanya'ya gidecek. Orada parlamento ya senatör seçilecek. Sonra orada belediye başkanı olacak. Bu bin dokuz yüz sekize kadar ya şöyle bir şey oluyor. İttihat Terakki'yi kuruyorlar. Sonra bunları Abdülhamit bir eziyor. Bunlar böyle dağınık toplanırlarken falan iş işte ikiye ayrılıyor falan. Cılkı çıkıyor. Sonra bin dokuz yüz altıda yedide Makedonya'daki olaylar neden orada genç subaylar bir şey kurunca İttihat Terakki adını koyuyorlar ve evet bir birçok ismi var.
Aslında eskiden İttihat-ı Osmani galiba değil mi? O yıllarda. Aslında bunlar küçük öğrenci grupları gibi aslında hocam biraz değil mi?
Aynen, aynen. Ya bir fikir o yüzden. Bir ideal yani. Böyle kuruluş deyince hemen bizde şey anlıyorlar. Böyle binası var. Bir, öyle bir şey değil. Sosyalist Enternasyonel gibi yani. O da bir kurum mu ideal mi? Anlatabildim ya? bir iki üç gibi değil de hani öyle. İttihatçılar belki bir iki üç diyeceğiz. Daha sonra bin dokuz yüz sekizde Makedonya'da başarılı olunca bunlar geliyor. Bu şeyin çok güzel bir fikri var. Onu da hemen söyleyeyim. Şevket Süreyya'nın. Bu arada Enver Paşa da İttihatçılık üzerine Şevket Süreyya'nın yorumları için okunabilir. Enver Paşa onunla ilgili.
Biyografisi.
Biyografi. Çünkü biyografi yazmıyor. Biyografi adı altında başka şeyler de yazıyor. Yani tipik bir biyografi değil. O kitapta şey diyordu. Bu İttihat Terakkicilerin görüşleri o kadar zayıftı ki. Çok şaşırdım. Ben Bahattin Şakir'i de tanıyordum. Bu adamlar o kadar fikir geliştiremediler ki yirmi beş otuz yaşındaki kaba dayılara hareketi kaptırdılar. Yani bir fikir hayatları olmadığı için eli silah alan o Enverleri kastediyor.
Kimleri kastediyorsunuz hocam?
Ya da o ilk şeyleri işte.
Kuşçubaşı Eşref.
Yani onları kastediyor, işte Sapancalı'yı kastediyor şey falan.
Filan. Dolayısıyla o fikri görüşü çok olmadığını ben hatta Bahattin Şakir'i tanıdım diyor. Bunlar diyor Avrupa'yı falan anlamamışlardı diyor. Hatta şöyle Namık Kemal diyor gitmiş orada partilemişler gelmişler. Aynen öyle yazıyor kitapta yani. Yani bir fikri hayatları yoktu. Ben de bu kitabı okuyunca hakikaten pek bir fikri hayatları falan olmadığını gördüm ilk İttihatçıların. Dolayısıyla İttihatçılık bir hareket olarak çıktı. Gençlerin bir hareketi, Babali basması, üstüne gidip işte bir Dünya Savaşı'na sokması. Bak hep nedir İttihatçı için? Vatan için işte ölmek, gerisi tefa, hiç fikir söylemiyorlar. Nedir İttihatçılık fikri? Vatan için feda etmek. Şimdi bu bir düşün.
Hatta o bile ikinci planda geliyor. Aslında ilk ve bütün o farklı grupların ortaklaştığı tek nokta Abdülhamit'i tahttan indirmek.
İndirdikten sonra bir şey kalmadı diyor işte. Çünkü bunların diyor bir fikri ajandası falan yoktu. Hatta şey galiba Doktor Nazım ya biz diyor ya da Bahattin Şakir şey diyor. Biz diyor tam meşruiyeti istiyorduk da Avrupa'da var diyor. Bilmiyorduk ki ne olduğunu diyor. Yani istedikleri şeyin de ne olduğunu bilmiyorlar yani.
İstediklerini ele geçirdikten sonra da zaten bir dönem Türkçülük yapıyorlar, bir dönem Osmanlıcılık yapıyorlar, bir dönem halkçılık yapıyorlar.
İşte o fikri şey yok. Pratik bir hareket.
Sürekli evet, ihtiyaç neyse ona göre biçim alıyor.
Onu da gene Şerif Mardin'den açayım. Şerif Mardin bu kitabında olmayabilir. Başka bir kitabında diyor. Türklerden de felsefe çıkmaz çünkü pratik mesele vardır. Herkes vatan kurtarmak için düşünür. Oradan böyle felsefe gibi bir şey söyleyemezsin. Bak pratikten bir şey düşündüğünde hemen tepki görürsün. Mesela bir ideal. Bırakalım bu işleri derler. Dolayısıyla evet hakikaten öyle. O yüzden de İttihat Terakki ilk geldiği zaman bin dokuz yüz sekizde işte burada o zaman gayrimüslim azınlık gruplarla da ittifak yapıyor. Onları meclise taşıyor hatta. Sonra onlar Balkan Savaşı'ndan sonra Türkçülüğe gidiyor. Bir kısmı işte belki içinde İslamcı şey olabilecek politikalar işte en azından onları yatıştırmak için gidiyor şey yapıyor. Bir tane Arabı sadrazam yapıyor falan filan. Dolayısıyla böyle şeyler var. Yani savruluyor. Niye? Amaç pratik. Amacı pratik.
Hatta pragmatik.
Öyle. Çünkü siyaset yapıyor. O bir düşün şeyi yok. İşte o yüzden de o işin başına işte Enverlerin, Talatların geçmesi ve gelip dışarıdan birinin mesela bu Baas'ta da vardır. Orada Michel Aflak hemen kenara şey oldu. Onların teorisyenleri mesela Lenin olmadı. Anlatabildim mi? Hani bir fikir adamının bir ağırlığı olmuyor. Çünkü fikir üzerinden dönmüyor. Anladın mı? Sana dönmüyorlar gibi bir argümanı vardı. Güzeldi. Hasan amca Doğmayan Hürriyet. Bu da çok garip bir adam. Bu ajanlık falan yapıyor sonradan. E bu İttihat Terakki'ye girip çıkan karışık karman çorman bir adam bu. Bir ara Halaskarağı'na çalışıyor. Sonra Cemal Paşa'nın yanına gidiyor. İşte Cemal Paşa ile Suriye'ye gidiyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de Yunanistan'la Bulgaristan'da Türkiye için casusluk yaparken. Şey, bence çok muhteşem bir bilmiyorum ama Barba Yayınları eskiden çok güzel kitaplar basardı. Akmar'da da bir yerdir burası. Ben çocukluğumda gittiğimi hatırlıyorum. Kimse yayınlamazken yayınlarlardı bu kitapları. Güzel serileri vardı. Bir de böyle İstanbul Kabadayıları gibi kitaplar yayınlardı. Hakikaten.
İbrahim Temo'nun hatıratı da aynı yayın evinden çıkmış.
Ha bu da Arba. Yani Arba'ya bir bakın hala ayakta mı, çok değerli bir yayın. Bu literatürü ayakta tutanlar bunlar. Yani böyle ve bu bir kitapçıdır yani.
Değilse de yayın evlerimize sesleniyoruz. Bu literatürü unutturmasınlar.
Evet. Hemen şurada Akmar'da çocukluğuma gittim. Akmar'da hangi kapıdan girdim bulamadım. İşte onların yerini artık söyleyemiyorum ama çok şeyde sahibini de tanırdım. Çocukluğumdan hatırlıyorum yani. Babam götürürdü. Ve şimdi bin dokuz yüz sekiz devrimine geldik. Abi burada en önemli adam aslında şu. Aykut Kansu. Gerçekten çok muhteşem iki kitap yazmış. bin dokuz yüz sekiz devrimini anlatıyor. Öteki de İttihatçının rejimi iktidarı bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on üçü anlatıyor. Bunun bir burjuva devrimi olduğunu, nasıl halka karşı olduğunu, Anadolu'da önceli olduğunu gösteriyor. Onu anlatmak için yararlanabileceğiniz, yani Anadolu'da da bin dokuz yüz altı itibariyle bir devrim için ufak ufak ayaklanmalar olduğunu, yani halktan tepki, taşra önde gelenlerin vergi ayaklanmaları oldu.
Özellikle vergi ayaklanmaları Trabzon'da, Erzurum'da.
Trabzon'da, Erzurum'da. Onu da anlatan zaten kaynak Basmış o yüzden herhalde. Zafer Kars bir tıp doktoruymuş ama güzel anlatıyor. Bu kitap başka bir kaynaktan da yararlanıyor. Onu da yazıyor içinde unuttum, o bende yok. Dolayısıyla bu üçünü birlikte okursanız şeyi görürsünüz. Yani ittihat, yani altta bir hareket olması lazım. O altta hareket bir burjuva isyanı ve hakikaten bin dokuz yüz sekizden sonra çıkan bütün yasalara falan bakın. Burjuva, burjuva kapitalizmi, serbest piyasa, liberalizm üzerinedir. Türkiye devletçilik bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinden sonra geldi. İzmir İktisat Kongresi'ne de bakın, işte ne bileyim Milli İktisat'a da bakın. Orada bir şey vardır yani devletin en azından burjuva ve onun ardıllarının önünü açıp ekonomiyi rahatlatması bir burjuva isyanıdır. Bu ya her halükarda Aykut Kansu hakikaten Sina Akşin'le beraber gerçekten bu döneme dört dörtlük metodolojiye yaklaşan iki hocamızdan biri. Ve gene son olarak da ufak. Gene bak Arba'dan ama şimdi Kronik'ten yayınlanmış. Demek ki Arba bunları kaybetmiş. Hürriyet'in ilanı Tarık Zafer Tuna'ya çok kolay, çok rahat, çok profesyonel. Tarık Zafer Tuna'ya da çok hakikaten şey ama bir tık Sina Akşin'le Aykut Kansu daha yoruma dayalı. Tarık Zafer ilk olduğu için şey öğretmiş. Bu çok bir şey katmaz ama rahat bir kitap.
Hürriyet ifadesi artık zaten jenerik bir ifade değil mi? Hürriyet devrimi deniyor zaten.
Tabii. Tabii. Hürriyet devrimi deniyor. Hatta o meşhur.
İlanı hürriyet.
Ne zaman o? Evet size soruyoruz arkadaşlar. İkinci meşrutiyet yirmi üç Temmuz'da mı ilan edildi, yirmi dört Temmuz'da mı ilan edildi? Büyük bir tartışma biliyorsunuz.
O insanların meşrebine göre değişiyor.
Rumelililere göre yirmi üç Temmuz.
yirmi üç. E tabii ki. Çünkü biz telgrafı çektik yirmi üçünde.
Siz Pomak olduğunu.
O size ne zaman ulaştı onu biz bilemeyiz.
Ya sen belki de Bulgarlarla daha çıkmıştı deden. Hiç bu belli de falan değil yani. Bizi yiyor.
Hocam biz şu an İttihat programı yapıyoruz. İttihat Terakki ve iki tane Rumelili var karşınızda.
Evet, evet Rumeliler ama Anadolular yirmi dördünde durduğu için yani Abdülhamit'in reaksiyonunu baz aldıkları için.
Üç tane hatta.
Evet bir de anılar. Şimdi abi anı işi çok. Dolayısıyla hangi anıları okumak istediğinize bağlı. Ben belli başlarını aldım. Bir de okuduklarımı aldım. Bir de okumadıklarım da var yani.
Bir de hocam anı okumanın metodolojisi olmalı ya. Okuduğumuz her şeye inanmamak gibi, nasıl çek edeceğimiz gibi.
Evet. Evet bunlar hele hele bunlar çok tehlikeli o açıdan. Çünkü herkes kendi pozisyon. Ama Türkiye'de bir de şöyle bir durum var. Türkiye'de insanlar anı günlük yazmazlar. Siyasi savunmadır onlar. Mesela Nutuk da öyledir. Buradaki anılar da kendi pozisyonunu savunur. Dolayısıyla günlük olsa mesela kendi baş başa kalır, orada duyguyu yakalarsın.
Hatta polemik yapar belki de muarızlarıyla.
Polemik yapı. Aynen, aynen. Aynen. Yani dolayısıyla mesela Nutuk da bir polemiktir. Ne anlamda? Atatürk'ün geçmişiyle ilgili muhasebesi ve gelecekte bu olacak bizim tarihimiz. Yani devlet kurduk, ben bu devlete de hakim oldum. Muhalif de artık yok. Ondan sonra ben hani böyle bir tarih yazacak. Ama geriye dönük de bir sürü insanla hesaplaşmaz. Rauf Orbay'la, Çerkez Ethem'le, işte Mersinli Cemal Paşa'yla kimse o şey, bunlar da öyle. Bir problem daha, bunlar gerçekten anı gibi değil. Mesela Cemal Paşa'nın bir hatıratı var. En dolusu bu. Üç büyük paşayla ilgili. Cemal Paşa'nın hatıratı hakikaten güzel. Çünkü Cemal Paşa'yı az bilirler Enver ve Talat'a göre. Hiçbir yere tutunamadı Cemal Paşa. Ne Suriye'de hep başarısız oldu şeylerinde. Dolayısıyla bir de Bahriye Nazırı oldu. Onu ekarte etti. Bir tık yani üçlüde bir tık aşağı düşmüş oldu. Dolayısıyla bunu biraz daha az biliyorlar Cemal Paşa, Enver Paşa, Talat Paşa'ya göre. Ama en uzun hatırat bunun. Şimdi Talat Paşa'nın hatıratı yok ama Hüseyin Cahit Yalçın, Tani'nin de baş muharriri ve bunları tanıyan biri. Ve aynı zamanda her dönemin muhalifi. Her dönemde bu Demokrat Parti'de Cumhuriyet Halk Partisi diye içeri attılar. Cumhuriyet Halk Partisi İttihatlı diye sürdü Çorum'a. İttihat Terakki'de bile sonradan işte yanlış gruba düştü. Bu sürekli motoru yakan bir nevi her dönemin muhalifi bir adam. O Talat Paşa üzerine bazı şeyler yani.
Anlatmış da böyle çok kısa yani bir şey olmaz.
Anekdotlar mı var hocam daha çok?
Yo, anekdotlar da var ama bir seride takip ediyor hani. Bir hikayeye göre çok anekdot var ama full de anekdot değil. Bir şey takibi de var. Hani bir fikri takip.
Ama bu insanlar devamlı bir arada olan insanlar.
Aynen.
Günün
Anlatıyor işte yani YouTube'a video çekmemiş de bunu yazmış. Tek tek kişilerle ilgili yazılmış monograflara girmedim. Belki onlar ayrı program yaparım. Talat Paşa ile Tevfik Çağdar'ın da bir kitabı var ama Enver Paşa ile ilgili var. Şeke Süreyya var işte çok var. Onlara ayrı bir şey çekeriz.
Enver Paşa'nın bazı mektupları yayınlandı.
İşte ha oradan bu çıkmış. Enver Paşa'nın anıları. Enver Paşa'nın çiziktirdiklerinden. Halil Erdoğan Cengiz. Güzel de hazırlamış. Güzel de bir ön söz yazmış. Çünkü kitapları böyle hazırlaması falan ne yaptıkları belli olmuyor. Güzel bir ön söz yazmıyor. İlmi tetkikle yapmıyorlar bunu. Hakikaten yapmış. Teşekkür edelim kendisine. Enver Paşa'nın anıları da burada. Burayı almayı unuttum ama Naciye Sultan'ın da benzer bir şeyi yapıldı. Kronikten çıktı. Ona da bakarsınız. Ama dediğim gibi kişiler üzerine ayrı bir program yapacağım. Orada onları şey yaparım. E, gene İttihat Terakki'nin üst sıralarında yer alan üç paşanın dışında insanlar da var. Bunlardan biri Katib-i Umumi, biri Fethi Okyar, biri de Mithat Şükrü Bilada. Fethi Okyar ilk İttihat bin dokuz yüz on ikilere on üçlere kadar İttihat Terakki için önemli bir güçtü. Hatta Mustafa Kemal Fethi Okyar bloğunun önde gelen ismi Fethi Okyar'dı aslında. İçinde çok ilginç anılar var. Üç devirde bir adamı anlatıyor. İşte bin dokuz yüz sekizde Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı. Sonra da siyaset biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığını yapmış. Daha sonra ikinci siyasi partisini kurmuş, Serbest Fırkayı kurmuş. Atatürk'ün çok yakın arkadaşı, sınıf arkadaşı Ali Fethi Okyar. Çok enteresan anılar var. Bir de burada çok ilginç ne var abi? Abdülhamit'i Alatini'den Beylerbeyi Sarayı'na bu getiriyor. Ve onunla hep muhabbet ediyor. Yani İttihatçıların Abdülhamit'le liyezonu, bağlantısı bu gibi. Orada çok ilginç birkaç anı var. Onu okumak istiyorum. Abdülhamit bunlara diyor ki ben hazırım. Geliniz sorunuz. İster tatbik eder, ister etmezsiniz. Fakat ben bu yorgun omuzlarımda yetmiş yıla yakın ömrü ve onun yarısına erişmiş iktidar tecrübesini taşıyorum. Yalan mı? Bunun üzerine bunlar da diyor ki işte Fethi Okyar da Talat Paşa'ya gidiyor. Gidip soralım diyor. O da diyor ki ne yüzle gideyim? Seni tahttan indirdikten sonra bak neler oldu diyebilmenin hicabını görmedim değil. Bu hakikaten çok şey bir şey yani. Bunu bir İttihatçının itiraf etmesi. Abdülhamit'in de burada kendini yani yetmiş yaşında siyasetle hala, devlet işleriyle hala ilgilenme ısrarını yakın zamandaki bir muhalefet partisi lideriyle benzetmedim değil. Ama bir başka şey var. Mustafa Kemal'i bir ara öldürmeye çalışıyorlar. Eyüp Sabri Bey, o da umumi katip. Sirkeci'de bir otelde Mustafa Kemal Enver Paşa ile ilgili bir takım ifadeler kullanıyor artık ne dediyse. Bunun üzerine de İttihat Terakki Umumi Katibi Eyüp Sabri Bey Ali Fethi Bey'i çağırıyor. Fethi Okyar'ı çağırıyor. Fethi Okyar hala gene makbul. Mustafa Kemal komple bunlarla koparmış artık. Bu İttihat Terakki içinde işlerin nasıl döndüğünü de güzel anlatıyor. Diyor ki size de mahrem olarak duyduğum bir şaiye söylemek isterim. Fethi Okyar'a diyor. Bilirsiniz ki Mustafa Kemal Bey hislerini açıkça ve pervasız ifade eder. Enver'in Harbiye Nazırı oluşundaki şekli tasvip etmediğini açıkça ifade ediyormuş. Bazı arkadaşların da hem asker hem mebus hem muhtelif işlerin içinde ve başında bulunuşunu ordunun muhteva ve inzibatına muvafık bulmadığını da her yerde söylüyormuş. Zannederim Sirkeci'deki Bahri Sefid Oteli'nde bazıları arasında münakaşa da olmuş. Bunlar içinde Selanik'ten tanınan Silahçı Tahsin, Yakup Cemil ve emsali var. Üzülecek hadiseler meydana gelmeden Mustafa Kemal Bey'in bir an evvel buradan ayrılması çok iyi olur. Üzücü hadise nedir? Yani bir yani çekip vurabilir.
Anladık hocam onu hepimiz.
Evet.
Ama Mustafa Kemal açısından bir fikri tutarlılık var. Siyasetin ve askerliğin aynı anda yapılmamasını o zaman da istiyor.
İstiyor istiyor. Ama onun şeyi de var tabii.
Enverlerin önünü kesmek gibi bir politika da aynı zamanda.
Hocam bir de bu ifadenin şöyle bir önemi var. Eyüp Sabri'nin muhatap olmasıyla alakalı. Eyüp Sabri Makedonya'da dağa çıkan üçüncü isim.
Ha evet.
Enver ve Resneli Niyazi'nin yanı sıra Ohri'de dağa çıkan Eyüp Sabri Bey.
Evet. Evet. E tabi zaten Umumi Katibi yapmışlar. Önemli bir. Ama Fethi Okyar da. Sonradan yani önemi enteresan şekilde mesela Malta'ya gitmese Fethi Okyar. Ne bileyim bu bin dokuz yüz on üçte Sofya'ya sürülmese falan. Yani birkaç kere iktidarda önemli bir figür. O yüzden Fethi Okyar'ı da okuyun. Mithat Şükrü Bilada da İmparatorluğun Çöküşü, bu da öyle. Çok enteresan detaylar olan, en başından beri İttihat Terakki'yi bilen güzel bir yanı. Bir de Kazım Karabekir'in İttihat Terakki üzerine yazdığı bir kitap var. Bu da hakikaten şey otuz bir Mart'a kadar.
Yazmayı seven birisi Kazım Karabekir.
Kazım Karabekir çok iyi de yazan biri ha. İyi yani. Çok zeki bir adam. Hakikaten.
Bu eskilerin elinde kalemle yaşayan insan dedikleri
Abi zeki zeki yani zeki bir paşa. Zaten bu Maarif madalyasıyla falan mezun olmuş. Bir başka bir şey de bütün İttihat Terakkiciler Harbiye Mektebi'nden birincilikle mezun oluyor bu. Fethi Okyar öyle, Kazım Karabekir öyle çok var. O zaman eğer öyleyse hakikaten demek ki en kendini gösterebilen hayatta da kendini gösterebilmiş. Bu değerli bir şey olur. Yani Harbiye
O zaten sizin tezinizde hocam. Siz bir altın kuşak olduğunu söylüyordunuz hocam.
ama altın kuşağın için ya şöyle olur ya mesela şimdi bizde bölüm biri, bize Ö S S birincisi gelmişti. İkinci hafta quiz'e girdi, kırk sekiz aldı abi.
İşte altın kuşak değilmiş demek hocam.
Değil. <laughs> Olabilir. Ya da işte bir okulu birinci bitiren ama hayatta başarılı olmaz. Burada okulu birinci bitirenler Harbiye Mektebi'ni çok iyi bir eğitim aldıkları da belli. Şey de birlikte. Bu arada Ali Fuat Cebesoy sınıf arkadaşım Atatürk kitabında mutlaka okuyun. Harbiye nedir, nasıl bir yerdir? Onu anlamada çok yararlı olur. Bir başka şey Hüseyin Kazım Kadri. Bunlar gazeteci ve bu gazeteci tayfasından ya da gazeteci siyasetçi tayfasından çok üst düzey olmayan üç kişi ardarda. Besarya Efendi. Kendisi Meclis ayağında, Meclis Mebusan'da görevlerde bulunuyor. Roman sonra bin dokuz yüz on dörtte kalacak. Güzel analizler. Dışarıdan bakan bir yani ihtiyaççı oluyor. Enver çağırıyor bunu Makedonya'dayken. Fakat öyle kalıyor. Yani bin dokuz yüz on dörtten sonra sahnenin dışına çıkıyor. Bir diğeri gene bunun gibi Hüseyin Kazım Kadri. İsmail Kara yapmış bunun da edisyonunu. Bunda da ilginç şeyler var. Yani ilk sıraya koymam. Ben kendi okuduklarımdan şey yaptım. Bir de Tani'nin tahrir müdürü, yani yazı işleri ve baş muharriri Muhittin Birgen'in yazı işleri sorumlusu.
baş yazarı ve yazı işleri sorumlusu.
Vallahi anlatıyor da anlatıyor. Bayağı anlatıyor yani. Bu kadar uzun bir anı okur musunuz bilmiyorum ama bunu da söylemiş olayım. Enteresan şeyler karşımıza çıkabiliyor. iki üç kitap daha söyleyip bitireceğim. Zaten yüz dakika oldu bu, biraz uzun oldu. Biri Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimizde Enver Paşa ve İttihat ve Terakki. Ya bu üç kitap da aynı şeyi anlatıyor aslında. Ya aynı şey derken çok farklı, üçünü de okuyun. Milli mücadelede İttihatçılar, Enverler falan bunlar nerede? Çünkü ben de kitabımda bu bazda bir yerde konumlandırdım. Milli mücadele İttihatçıların yaptığı bir harekat. Daha sonra içinde yani Enverciler değil. Enverciler kaybedecek. Talat zaten tek başına hiçbir zaman güç olmasa hep güçlü. Mustafa Kemal'le anlaşacak gibiydi. Ölmeseydi. Cemal zaten Mustafa Kemal'le arası hep iyi. Biliyoruz bin dokuz yüz on sekizde dönerken İstanbul'a atlarını Cemal Paşa'ya veriyor. Cemal Paşa'ya satıyor. Hatta fazla paraya sattığı için fazlasını da veriyor. O kadar dürüst insanlar yani. Ve bunlara çok şey iftira satı. Bak çok rahatsız edici o da. Para Allah, İttihatçı altınları falan filan böyle abuk subuk şeyler söylediler. O yani başka günahlar olabilir, o değil yani ama altın para işi yok. Orada Cemal Paşa'nın oradan bir şey var. Bu üçü bir Birinci Dünya Savaşı kaybedilince şimdi böyle bir şey harekatı olmaz ama belli bir yerlere silah konmuş olması lazım. Belli bir yerel direniş örgütlenme.
Bir seferberlik planı var aslında yani.
Onu İttihatçılar. Seferberlik planı. O Balkan Savaşı döneminde de gündeme gelmiş. İstanbul düşerse. Von der Goltz söylüyor. Ya diyor siz İstanbul kaybetmeniz çok normal. Hiç mi önlem almadı? Adam çıldırıyor. Ya bu İstanbul tutamazsınız ki diyor.
İstanbul kolay kaybedilebilecek bir şey mi hocam?
Bugün de kolay kaybedilir.
Abi önü açık şey Paris için de geçerli.
Denizden açık, karadan açık.
Denizden açık, karadan açık, her yerden açık. Güçlü bir devlette çok güçlü.
Yani doğal bir engel yok.
Doğal bir engel yok. Hayır bir de şey de yok. Senin tuttuğun yer de dar yani. Edirne'den tutuyorsun. E, öteki taraftan kuzeyden geliyor, güneyden geliyor. Çok şey zor. Ha İttihat Terakki'nin dışında Hürriyet ve İtilaf'ı merak ediyorsanız o da bu. Ali Binici hocamızın. Güzel bir kitap. Güzel bir inceleme. Buna da bakarsınız ama kimsenin ben şey yapacağını <laughs> Hürriyet ve İtilaf'ı merak ettiğini düşünmüyorum. Bu bir parti gibi de değil zaten. Ya bak zaten ikinci Meşrutiyet devrinde İttihat Terakki'ye karşı çıkanlar diye hoca da söylemiş. Yani zaten mesela bunda mı vardı? bin dokuz yüz yirmide bunlar on dokuzda yirmide falan iktidara gelince bunlara kimse bir şey yaptırmıyor. Çünkü bunlar bir parti gibi değil. İttihat Terakki öyle değil abi. Neredeyse yatılı aynı yerde şey yapacaklar. Yani Ziya Gökalp'i okuyorsun. İşte canım sıkıldı, işte merkeze gittim. Orada konuştum arkadaşlarla. Bir baktım orada şey yapıyordu. Bir plan konuşuyordu. Ben de dahil oldum. Bunlar meclise gidiyor. Sıkılınca İ T C'ye geliyorlar. Onların işte konakta. Biraz daha sıkılırlarsa iki tur atıyorlar. İki, ikili üçlü konuşuyor. Hep beraberler yani. Hürriyet ve İtilaf'ta bir şey.
Ayrıca bir teşkilatı da var.
Tabii tabii.
Yani özellikle Anadolu'ya yayılmış güçlü bir teşkilatı var İ T C'nin.
Tabii. Aslında Balkanlar daha güçlü de bu topraklar kaybedilince. Ben Anadolu'da o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum her yerde. Mesela çünkü Ziya Gökalp İttihat Terakki ile alakası yok o kadar. Yani çok güçlü değil ama Diyarbakır'da adam olmadığı için direkt onu şey yapıyorlar ilk başta.
Ama Bülent Taner Hoca'nın kitabındaki o kongre iktidarlarının hani itici gücü oradaki yerel ittihatçılardır.
Tabii tabii. Tabii. Hayır ama her ilde olmayabilir. Mesela Ziya Gökalp var öyle bir şey ama merkez bilmediği halde Diyarbakır'da kim olacak? İlk bin dokuz yüz Ziya Gökalp oluyor mesela. Çünkü böyle yüz kişi de değiller. Her yerde olmayabilir. Nerede var nerede yok bakmak lazım. Ve son olarak Kurtlukta Düşeni Yemek Kanundur. Kurtlar Vadisi sevenlerin özellikle okuması gereken bir kitap. Çünkü bence özellikle dili Kemal Tahir'e çok benziyor. Güzel de bir Türkçesi var. Sanırım bir ödül de almıştı. Herkes bu şeyi hakir görüyor böyle entelektüel gözükmek için ama bence hem senaryo yapısı olarak hem yarattığı karakterler olarak muhteşem. Özellikle ilk doksan üç bölüm muhteşem. Oradaki bazı laflar Kemal Tahir'in laflarıdır. Oradaki bazı karakterler Kemal Tahir'in karakterlerini andırır. Bence iyi bir Kemal Tahir okuyucusuymuş her iki senaristi de. Ama Kemal Tahir zaten özel program da yaptık. Kurt Kanunu bence.
Kurt Kanunu.
Benim başladığım kitap Yorgun Savaşçı'ydı. Bilgi Yayın Evi'nden doksan dört doksan beş gibi de hala hatırlıyorum, böyle yeni eve taşınmıştık o zaman. Kaloriferliydi o ev. Kaloriferin yanında okuduğum zamanı hatırlıyorum. Güzel bir kitap, herkese tavsiye ederim.
Esirşehir üçlemesini de bence arkasına ekleyebilirler.
Esirşehir Üçlemesi. Ya Kemal Tahir'in çok kitabını tavsiye ederim. Yorgun Savaşçı, ondan sonra Bozkır Üçlemesi. Yani bütün kitapları okudum. Burada ayrı program da yaptık İsmail Hoca ile. O yüzden onun detayına girmeyeceğim ama Kurt Kanı'yla kapatmış olalım. Evet, bugün İttihat Terakki ile ilgili kitaplardan bahsetmek istiyorum. Çok kitap oldu. Hiç bu kadar kitapla yapmamıştık. Daha var. Daha çok anı da var.
Ha, bunun birkaç katı daha vardır.
Var var yani benim çok kaçırdığım çok temel şeyler de olabilir çünkü çok fazla çıkıyor şey yapıyor. Ben buradaki ofiste kitaplıkta biriktirmeye çalıştım bunları. Taşımasıyla falan zor. Dediğim gibi genel kitaplardan başlayın. Anıları mutlaka bir süzgeçten geçerek. Hangi süzgeç? Birbirleriyle, dönemin ruhuyla, bir de tabiatla. Yani şöyle bir şey var. Bir şey oluyor adam. Fiziksel olarak imkansız abi. O yol o mesafede gitmez. İnanıyor. Biraz böyle düşünerek hesaba katılıp ona göre okuyalım. Başka kaynaklar da yok. Sizin varsa benim kaçırdıklarımı alta yazın. Ben de onları sizden öğrenmiş olayım. Ya da aklıma gelsin okuyayım. Bir historik de gelecek İttihat Terakki ile ilgili ama mevzuyu görüyorsunuz. Yani bu kitapları tekrar okumak biraz sıkıcı oluyor. Yani hepsi Aynı şeylerden defalar defalar falan ama bir kafamda iyi bir İttihat Terakki böyle karşılaştırma bir İttihat Terakki kitabı yok. Yani bu dünyadaki cemiyetlerde neye benziyor yani? Mazzini'lerin mi, Carbonari'lerin ne bu? Hani çıktığı nokta, geldiği nokta açısından bence yok. İki, bu gelişimi gösteren bir şey de yok. Tek bir şeymiş gibi anlatıyoruz hala. Yani var da popüler kitap seviyesinde en azından yok. Yani nasıl değişiyor? Niye değişiyor? bin dokuz yüz dokuzun İttihat Terakki'sine gittiğinde çok şaşırıyorsun. Bunlar niye böyle şeyler yapıyor diyorsun yani. Ermenilerle kongre de yapıyor. Değil mi? E şimdi bin dokuz yüz yedi şey seçimlerde meclise şey sokuyor. Bir süre sonra bir bakıyorsun Türkçü bir şey çıkıyor. Bu hani bu yavaş geçiş nasıl olmuş falan bunları anlatan çok güzel bir kitap yok. Ama bitmiyor dediğim gibi. Bunlar size yetecektir. Bir yılda okursunuz. Ben de bir yıl herhalde o historiyi çekerim diyorum. Başka ne okuyalım serileri istiyorsanız aşağı lütfen yazın. Kaçırdığımız kitap olsa da yorumlarsanız sevinirim. Bütün bu okumaların sonunda çıkarılacak bir ana fikir de var. Biz bunu kendi aramızda da uyguluyoruz. Nedir arkadaşlar?
Nedir hocam?
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.